Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir, sağlıklı, sıhhatli. Kendime, aileme, tüm sevdiklerime, sizlere, ailenize, tüm sevdiklerinize sağlık, sıhhat dileyerek biliyorsunuz her seferinde böyle başlıyoruz. Arkadaşlar bugün şunu sormak istiyorum. Aklınızdaki kişiye belirsizlikler, tamamlanamamada kalanlar için şöyle söyleyeceğim. Hangimiz pes etmeliyiz? Hangimiz pes edeceğiz? Sen dayanamayıp bana adım mı atacaksın? Yani inadından, soğukluğundan vazgeçip pes edeceksin. Yoksa ben mi pes edeceğim, artık bu ilişkiden olmuyor deyip yoluma mı bakacağım? Bakalım bakalım. Kim için bakıyoruz canlarım? Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarım, canlarım için bakıyorum. Lütfen açılıma dahil olmak istiyorsak beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmayalım. Bana da katkınız oluyor. Beğenip, takip edip yorum yaptığınızda çok teşekkür ederim. Beğenen, takip eden, yorum yapan elleriniz dert görmesin. Biliyorsunuz zamansız zamana ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman için uyanları alıp uymayanları evrene teslim ediyoruz. Kolektif bir açılım. Bu arada arkadaşlar bir dakikacık saçımla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Sakın saygısızlık olarak almayın. İleri derecede kimyevi madde, boya alerjim çıktı. Saçımı boyayamıyorum. Çok ciddi rahatsızlıklar yaşıyorum. O yüzden maalesef böyle bıraktım. Arada ilave saçlar takıyorum ama onlardan da artık bunaldım. Nereye kadar diye lütfen saygısızlık olarak almayalım. Evet, aklımdaki kişi. Hangimiz pes etmeliyiz ya da edeceğiz? Sen mi benimle olan arandaki uzaklıktan dolayı özlem duyup inadından, umursamazlığından vazgeçip bana döneceksin? Ben mi artık yeter deyip dayanamayıp ben mi bu işten sıyrılacak mıyım? Bakalım. Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz zamansız zamanı olduğunu görüyoruz hepimiz. Evet arkadaşlar, bu aklınızdaki kişi. Şimdi kolektif açılım zaten biliyoruz. Hep kendini haklı göstermeye, mağdur oynamaya alışık. Neden? Yani öyle edip böyle edip yaptığı yanlışlara, etkileşimsizliklere, haksızlıklara rağmen Hani bir yerden işte sen de böyle yaptın da ben de o yüzden böyle yapmak zorunda kaldım gibi hep böyle bir tavır takınıyor. Ve kendi, yani siz ona tavır yaptınız, yarayı açtınız, artık bir netlik istediniz. O sizden daha fazla küsüyor, daha fazla tavıra giriyor. İşte senin yüzünden şöyle oldu, işte ben sana öyle dedim, sen böyle yapmadın gibi gibi. Çok zor bir kişilik. Bura basmıyor. Hem bura basmıyor da değil aslında, kabul etmiyor. Kabul etmiyor. Şu an o yani pes edip size adım atacak gibi gözükmüyor arkadaşlar. Çünkü aşırı derecede aşağılık kompleksi olan, kendi dediğini kafa basmıyor değil. Evet. Bastığı halde ben haklıyım diyen bu kadar narsist bir kişilik maalesef. Diyor ki olmadı, evet olsun istedim, olmadı. Ben de artık yani adım atmak, ilerletmek, toparlamak istemiyorum. İstemiyorum değil, pardon. İçin bir çaba yapmam. Ha, kendiliğinden sizin için beni ararsa, bana yazarsa ya da bir tesadüf, bir takım gelişmeler olursa ha, o ara düşünürüm. Ama illa aman bana dönsün, aramız düzelsin, ilişki tipinize göre alın lütfen. İşte şu bu diye yapmam. Yani nasıl oluyorsa öyle olsun. Yani burada evli olanlar olabilir, kolektif açılım olduğu için evlilik hayali kuran, evlilik yoluna giden kişiler lütfen ilişkinize göre alın. Pek umurunda değil, pek o pes edecek gibi değil arkadaşlar. Devam ediyorum. Bakalım aklımdaki kişi, sen mi pes edip beni özleyip bu belirsizlikten çıkacaksın, yoksa ben mi pes edip senden vazgeçeceğim ya da geçmeliyim diyoruz. Yani çok böyle bu belirsizlikten çıkacak, vicdan yapan, üzülen bir durumda şu an onu görmedim. Evet arkadaşlar, hiddetli, aksine dediğim gibi yani hep kendi haklılığını kabul eden, hiddetli, sinirli, aksine hayret yani bu kadar empatiden yoksun bir insan olamaz. Haksızlığı asla kabul etmeyen, kendine haksızlık yapıldığını düşünen bir kişi. Onun da savunması şu şekilde: araya üçüncü kişi mi soktum, seni aldattım mı gibi gibi, sen bana nasıl tavır yaparsın ve her koşulda bende kalmalıydın, sen gitmek gibi bir harekette bulunamazsın, bana gider yapamazsın diyor. O yüzden sizi aramayı, etkileşimi kesmiş ve pes edecek gibi de dediğim gibi görünmüyor. Hiçbir çaba şu an gösterecek durumda Düşüncede değil arkadaşlar, durumda ama düşüncede değil. Dengesiz şekilde dengesizliklerine devam edecek. Denge sorunumuz var bu kişinin. Hem narsist denge sorunu var, empatiden yoksun maalesef. Uzayan süreçte, daha ileriki süreçte, çok yakın değil. Ne kadar abla uzayan süreç diyorsun da ne kadar? Yani Eylül'den sonra baktı ki sizden hiçbir gelişme yok, hiçbir tepki yok. O zaman haberleşmeye geçecek gibi görünüyor. Ama çok yakın süreç değil. Dediğim gibi 8 hafta olabilir. Evet, 8 hafta olabilir. Bu ay pek düşünmüyor. Yalnız bir yolculuk olayı var arkadaşlar. Ayrı şehirlerdeyseniz veya size doğru, hani sizin olduğunuz yere doğru gelebilir. Tesadüf gibi şeyler yapabilir. Aynı yerdeyseniz de bu bir yere gitmeyi, bir seyahat, yazdır, bir tatil gibi bir şey düşünüyor olabilir arkadaşlar. Evet. Yani şu an yakın zamanda, yani siz bunu beklemeyi tercih ederseniz bekleyeceksiniz ya da ilk başta dediğimiz, sorduğumuz gibi yeter deyip biz pes edeceğiz ve yaptığımız tavrı devam ettirerek yolumuza bakacağız arkadaşlar. Bunda bu narsistlik, bu empati yoksunluğu devam ettikçe bu çok geri adım atmaz, haksızlığını bile isteye ben haklıyım diyor. Üzülmüyor mu? Üzülüyor. Düşünmüyor mu? Düşünüyor. Hayatında başka kalbine koyduğu biri var mı? Hayır, yok. Ama bu kişilik böyle bir kişilik. O da şöyle işte hep kendine haklı olacak bir taraf bulduğu için beni sevse böyle demezdi. İşte sabrederdi. Bana hep kucak açardı. Benim birçok sorunum, birçok hayatta sıkıntım olduğunu biliyor. Onu taşımamı, ki bunların arasında onu da taşımaya çalıştım. Bunları görmedi diyor. Kendi kendini böyle gaz verip kendi kendini böyle haklı durumda kendini de böyle şişiriyor. Kendi bilir diyor arkadaşlar. Sizin bu durumu yarattığınızı, sizin alttan almanızı o da bekliyor. Hayatında kimse aşk olarak, duygu olarak yok. Sizin dönüş yaptığınız için gene sizin geri vites yapıp hatta bu kadar haksızlıklara rağmen onun gönlünü almanızı bekliyor arkadaşlar.
Evet, ondan yakın zamanda bir geri adım göremiyoruz. Bir haber olayı olabilir arkadaşlar. Dolaylı yollardan zaten sizi izliyor, stokluyor olabilir iletişim olmasa da yakın zamanda görüşme, bir araya gelme somut bir şekilde yok. Ama dediğim gibi ilerleyen süreçte Eylül'den sonra baktı ki sizden bir şey yok. Olabilir olasılığı yüksek. Bakıyoruz, bekliyoruz. Bu arada dediğim gibi siz mi pes etmelisiniz dedik ya. Karar size kalmış arkadaşlar. Bunun mayası, hamuru bu. Size boş değil. Size tutku, heyecan sönmemiş. Ama bunların içinde dediğim dedik, çaldığım düdük, deve kuşu gibi kafasını kuma gömmüş. Sizi seviyorum. Devam edeceğiz.